Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Crassula sukulent familyasına özgü olan bir çiçek, yani para çiçeğini tanıştıracağım. Bu çiçek bolluk ve bereket anlamına gelmektedir. Türkçedeki ismi de mücevher çiçeği, bereket çiçeğidir. Bu şekilde bilinir. Öncelikle etrafında görmüş olduğunuz sukulentlerimle sizleri tanıştırmak istiyorum. Bu çiçekleri ben kendim fideleyerek çoğaltmasını yapıyorum biliyorsunuz. İlk önce burada prenses çamımız var arkadaşlar. Prenses çamı burada iki çeşit. Bunun bakımı hakkında bilgiler vermiştim. Merak edenler kanalımdan bulup izleyebilirler. Ayrıca vitamin destekleri, nasıl bakılması gerektiği hakkında her türlü bilgiye de ulaşabilirsiniz. Prenses çamımı arkadaşlar çok küçük bir fideden çoğaltmasını yaptım. Görüyorsunuz gayet de güzel, sağlıklı bir şekilde kocaman oldu. Artık saksısına sığmayacak boyutta. Yaklaşık da bir yılda bu boya geldi arkadaşlar. Burada da Haworthia türümüzün bir çeşidi var arkadaşlar. Kenarlarından görüyorsunuz bayağı bir yavruladı. Güzel bir gelişim süreci var. Bu bitkimiz de çiçek açıyor arkadaşlar. Çiçek açan bir bitkidir Haworthia'da. Ayrıca ilerleyen günlerde bunun hakkında da geniş bir bilgi vereceğim size. Çoğaltılmasını nasıl olduğunu göstereceğim. Ve saksı toprak değişimini de ilerleyen günlerde vereceğim. Şu anda değil. Yine burada bir Haworthia'mız daha var arkadaşlar. Bu da farklı bir cinsi. Bu da aynı şekilde bol bol artık yavrular verdi. Bakın etrafında. Şöyle yakınlaştıralım kamerayı. Arkadaşlar sukulentlerde bilmeniz gereken önemli bir husus. Büyük saksılara ekmemeniz gerekiyor. Eğer ki bol bol yavru vermesini istiyorsanız özellikle bu Haworthia'larda kesinlikle saksısı çok çok büyük olmamalı. Ve içerisini iyice doldurduktan sonra ya seyretme yaparsınız ya da bir saksı değişimine girersiniz. Burada da arkadaşlar Kalisya, diğer bir ismiyle bildiğimiz Arap saçı. Bu da çok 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 küçüktü. Yani minicik bir şeydi. Hani öldü ölecek diye bekliyorduk aslında. Ama doğru bir mekanda, doğru bir sulamayla, doğru bir bakımla görüyorsunuz gayet de güzel bir şekilde büyüdü. Yani o kadar küçüktü ki o ilk halini size göstermeyi çok isterdim. Şu anda bir mucize yani bu kadar kocaman olması. Benim gözümde kocaman. Çünkü çok küçüktü. Minicik bir yavruydu. Ve şu anda gayet güzel bir şekilde gelişimine devam ediyor. Evet, burada da arkadaşlar leş kaktüsümüz var. Bu da bir dal, yeni bir fide. Bunu da özellikle göstermek istedim size. Köklerini de göstereceğim şimdi.
Leş kaktüsünü arkadaşımdan aldım. Bunu da fideleyerek çoğaltmasını yaptım. Bakın köklerini görüyorsunuz. Ne kadar oldu? Yaklaşık bir ay oldu mu? Bir ay kadar anca olmuştur tahminime göre. Bu kaktüslerde, sukulentlerde özellikle çoğaltma yaparken arkadaşlar sulama yapmayın. Gerçekten su bitkinin hızlı bir şekilde dipten, köklerden çürümesine sebep oluyor. Daha kök gelişimi olmadan, köklenme yapmadan hemen çürümesine neden olabilir. Çok acelesi yok, sulamayın. Burada da yine prenses çamımız var. O da toprağın üstünde kalsın. Sukulent ve kaktüslerde en sevdiğim özellik düştüğü zaman hemen hızlı bir şekilde çoğalması. Evet, burada da ne var? Kulak otumuz var arkadaşlar. Bunlar dağlarda daha çok yetişiyor. Evlere getirdiğimiz zaman evlerde hemen hızlı bir şekilde ölebiliyor yer değişiminden kaynaklı. Bu arada da size hemen hızlı hızlı bunlar hakkında bilgi de vermiş oldum. Fakat çoğaltma yaparak da yine kurtarabiliyorsunuz. Doğru bakım çok önemli. Evet, bakın burada da para ağacımızın yanında başka bir çiçeğimiz daha var. Bu altın sedum. Altın sedum da çok para ağacına, para çiçeğine benzer bir çiçek ama arkadaşlar bunun bakımı biraz daha farklı. Mesela para çiçeği çok fazla güneşi sevmezken bu seviyor. Şurada da tesbih çiçeklerim var. Tesbih sukulentlerim var. Bunlar da birkaç tane küçük bıraktım içerisine. Hızlı bir şekilde çoğalması devam ediyor. Böyle sukulentlerin yanlarına ben farklı farklı çiçekler koymayı seviyorum. Farklı türler oluyor. Ama hastalanabiliyorlar da. Çok hastalık geçiren bitkilerdir. Özellikle un biti. Un biti olduğu zaman özellikle çiçekleri birbirinden ayırmak gerekiyor. Ya aslında bu biraz riskli bir şey. Birkaç çiçeği aynı saksıda yetiştirmek. Ama seviyorum yani, böyle çeşit çeşit yanlarından çıkmaları hoşuma gidiyor. Bakın çoğaltmasını gösterelim hemen. Alttan aldım. Şimdi bunu şöyle leş kaktüsünün yanına da bunu ekelim. Bu da orada kendi kendine köklensin inşallah. Evet, sukulentleri artık tanıdık. Şimdi gelelim para çiçeği hakkında bilgiler vermeye. Bu arada para çiçeğinin saksısına para ekeceğim arkadaşlar. Para çiçeği alt kısımlardan fideleme yapar. Yan dallarından, çeliklerden, çoğaltmasını bu dallardan da yapabildiğiniz gibi, demin gösterdiğim gibi yapraktan da yapabilirsiniz. Saksı toprak değişimini çok fazla yapmayın. Senede bir kere falan yeterli olacaktır. O da mecbur kalmadığınız sürece hiç gereği yok. Bırakın saksısını güzelce doldursun. Saksısında boş yer kalmadı diye üzülmeyin. Zaten o büyüdükçe yanlardan sarkık şeklini alacaktır. Kocaman bir ağaç görünümüne sahip olacaktır.
Şimdi bir para ekmek istiyorum arkadaşlar. Neden? Saksısının içerisine para konduğu zaman daha çok para geleceğine inanılıyor. Ben paramı tabi hazırladım öncesinde. Şimdi bu parayı içerisine koyacağım. İlerleyen günlerde sonucunu sizinle paylaşırım arkadaşlar. Bereket olarak mı faydasını görürüz yoksa demirinden dolayı bitkimiz hızlı bir şekilde büyür, gelişir ve yazın güzel pembeli beyazlı çiçekler mi açar? Bunu hep birlikte ilerleyen günlerde de görürüz inşallah. Arkadaşlar yine bu bereket para çiçeğinin bereketinin evimize gelmesi için de en az 3 ay kadar da evimizde yetiştirmemiz gerekiyormuş. Bu da bir dipnot olsun. Hemen para çiçeği alır almaz benim evim niye bereketlenmedi diye düşünmeyelim. Bir 3 ay kadar üzerinden süre geçmesi gerekiyormuş. Bu da araştırıp da bulmuş olduğum bilgiler arasında yer almaktaydı. Ve üzerindeki yapraklarında 5 tane, şimdi 4'er tane ya, bu 4 değil de 5 tane yaprak çıkarsa 5 elementi temsil ettiğini inanıldığı için Çin'de bundan dolayı bereket getirdiğine inanılmış ve bereket çiçeği olarak da isimlendirilmiştir. Arkadaşlar sukulentler çiçek açan bitkilerdir. Yaz mevsiminde, ilkbahar yaz mevsiminde çiçeklerini açarlar. Kış mevsiminde çiçeklerini dökerler. Çok fazla soğuğa maruz bırakılmaması gereken bitkilerdir. Özellikle de don tutmamasına dikkat etmek gerekiyor. Para bitkisi arkadaşlar, para çiçeği özellikle dediğim gibi sıcak havaları sever ama direkt güneş almasa daha güzel gelişim sürdürecektir. Sıcak ama güneş görmeyen havadar yerlerde yetiştirilmesi gerekmekte olan bitkiler arasındadır. Bu bitkilerin toprak seçimini de arkadaşlar marketten aldığımız toprakları kullanmayalım. Çünkü o toprakların içerisinde genellikle sinek larvaları oluyor ve hızlı bir şekilde sineklenme, böceklenme yapabiliyor. Bundan dolayı da eğer ki topraklarını seralardan veya da çiçekçilerden alırsanız daha uzun yıllar aynı saksıda, aynı toprakta kalmasını sağlayabilirsiniz. Bol sulamak da yine sineklenmenin sebepleri arasındadır. Çiçeklerimizin hangi çiçeğimiz olursa olsun hepsinin saksısındaki toprağı iyice kurumadan sulama yapmıyoruz arkadaşlar. Buna özellikle dikkat edelim. Ve hastalandığı zaman da yine kanalımda hastalıklarla ilgili videolara ulaşabilirsiniz. Çiçek besinleri hakkındaki videolarıma da ulaşarak çiçeklerinize ekstra besinler vererek daha hızlı şekilde büyümesini de sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımın aboneliği ücretsizdir. Kanalıma abone olup destek olabilirsiniz. Like bırakmayı unutmayalım. Merak ettiklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Yeni videolarda, yeni çiçek videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Çiçeklerinize sevgi vermeyi unutmayın.